Gerede Yukarı Ovacık'taki bu antik yerleşim, kaya yerleşimindeyim. Tabii ki bu işi yaparken başıma gelen en kötü şey gözlüğüm gitti. Gözlüğüm Çatalca mevzilerinde bir kat aşağıya düşmüştüm. Orada kırılmıştı. Buraya yapıştırmıştım. Şöyle idare ediyordum. Fakat bu lanet olası alıç ağacı. Onun da bir günahı yok ama onun gölgesine sığınayım derken alıç ağacına takıldı. Gözlük gitti. Gitsin, canı sağ olsun. Fakat arabam işte şu aşağıda. Oraya kadar nasıl ineceğim? Kör gözlerimle şansımızı deneyeceğiz.